Daha zehirleniyor şimdi. Ha bu çocuk parkının yanında. Hem de benim verdiğim köpek Avu Fehmi abiye. Gelsene buraya kakırı. Video çeki, Atakan çeki. Allah belası versin sizi. Ben buna ne yapacağım? Buna bir şey yumurta filan. Tüh.
Sabahleyin olan vatandaş Ali Demir diye bir arkadaş aradı. Köpeğin sahibi de yanımdaydı. Dedi ki muhtarım ben dokuzda bunu yemeğini verdim. Ona rağmen hayvan ölmüş. Ben de gereklileri aradım. Gerekli kişiler beni aradı. Hayvan hakları ile ilgili. İstanbul'dan arandım, Karasu'dan siz aradınız. Aşıları yapılmamış bir kapı köpeği. Ondan sonra işte vatan, belediyeye haber verdik, geldi aldı. Jandarmayı aradık. E, dün cuma günü, cuma saatinde vatandaşla bilinçlendik bu konuda. Hocamız da anlattı. Bunların ağzı dili yoktur. Bunlara sahip çıkalım bakalım diye. Bugün de bu olay vaka buldu. Daha başka bir şey bildiğimiz yok yani. Köyümüze de her altı ayda bir veyahut da her üç ayda bir değişik köpekler atılıyor. Çevre ilçelerden. Ben e, pazartesi günü İshak Sarı Başkan'la görüşeceğim. Tüm köpekleri toplayacağım. Ondan sonra da köpek edinmek isteyen vatandaşlarımız aşısını, kimliğini kapısına bağlayacak. Bundan sonra da bu sorunlar olmayacak inşallah benim mahallemde. Çatalövez halkından bu konuda duyarlı olması istiyorum. Bunu hayvandır. Hep bana bakıyor zaten. Burada da iki tane yavrumuz dedik size var, bakıyor vatandaş. Ama o kadar çok köpek var ki yani biz baş edemiyoruz bundan. Artık bunu belediyeler toplayıp artık e, ne yapacaksa yapsınlar. Ben de vatandaştan şunu istiyorum. Köpek edinmek isteyenler her köpeğin kapısına bakacak. Gel, gel. Gel, gel yavrum gel. Gel.
Belli kişilerin yaptığı düşünülüyor. Yani bunun bir şeyi yok. Yani şimdi tutup da bir köyün öbür ucunda veya bir öbür ucunda bu olay vuku bulmuyor. Genel manada hep aynı bölgede oluyor bu. Yazın da Ağustos ayında da benim kendi köpeğimin aynı şekilde ayağı kırıldı. Ben veterinere götürdüm. Alçı alındı vesaire bir takım şeyler yapıldı. Şu anda yaşıyor gayet güzel. Hani temennimiz herkes kapısında e, baktığı köpeği ondan sonra biraz daha sahiplenirse, sokak köpeklerine biraz meydan e, bırakılmazsa e, daha iyi olur.
Mübarek üç aylara girdik. Şu yalanı azaltın.
Ha,
Bak.
Baba baba baba. Ya ben bunları her gün gidiyorum böyle bir şey. Dur dur dur.
Bizim e, köyümüzde yeterince zaten başıboş köpekler var ama ben şunları bakın videosunu çektim. Bu yavrulara günlük iki üç tane bisküvi yediriyorum. Yani bunları yapanlar insan olamaz, vicdansızlar. Yazık günah, ben gördüm bugün videoyu Instagram'da. Böyle neredeyse ağlayacaktım, hayvan o derece e, çırpınaraktan can verdi. Yani şöyle diyeyim, İlla ki bu bizim köyden bunu yapan Allah belasını versin diyorum. Yani yazık günah o hayvana. İnsan sevgisi olmayan hayvan sevgisi asla olamaz. Birilerin yaptığına inanıyorum ben. Yani onun bakımla alakası yok yani. Çünkü ağzından köpükler geliyor hayvanın. Yani can bu da bir can. O bakımla ihtiyaçları var. Tabii herkes birer e, yavru edinse ama çok fazla yeterince zamana göre daha fazla oluyor. yedi sekiz on köpek oluyor farklı zamanlarda. Kayboluyorlar, tekrar bir daha e, şey oluyorlar, çoğalıyorlar.
Bak at bak. Nasıl seviyor köpeği bak bak. Bak.